Bisikleti koysun, unutma bisikleti gene.
Tamam sizi koyun da ben malı süreceğim. Niye oradan gidiyor? Buradan ne var? Ho, on üç, on üç. Hay başım bassın seni. Çık. Çık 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 çık. Ho. Ho.
Hadi görüşürüz.
Tam turist Ömer'e döndü gençler.
Allah da versin. Olsun.
Ah.
Ho!
Ay bunu ittiriveremesin malı.
Akşama bir tane lan gelir yalnız.
<laughs> Ama poşet şey mi?
Ya, ya istemem çıkamam belki yukarıda diye soğuk olur.
Hadi güle güle de gider.
Hadi bakayım. Sus. Eski çobanlardan kim kalıptı? Hadi abla hayırlı günler size.
Ho ho ho.
Ho!
Mercan merhaba.
Abi kolay gelsin. Tamam abi.
Ho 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 ho. Şuradan geçeceğiz. Ha böyle şuradan şuradan köprünün bu tarafından. Ho. Çık çık çık. Şöyle. Ho.
Yaylaya göç serüvenimiz başladı. Oh!
Sağ olun, sağ olun.
Erzin Bey merhaba.
Sağ olun, nasılsınız? Siz geldiniz mi yani?
Yok, malı ile uzattım.
Ha, iyi,
Kalem, kalem bir güne gider yaylaya.
Ancak.
<laughs>
Doğrudur, her sene gitmişsin şey yapır da.
Geçen senem de rüzgar astı, çok seriniydi abi. Bak bu yıl burada, buradayken bunu aldık.
Ya şimdi burası biraz şey ya, alçak ya şimdi tepeler biraz daha iyi olur. Burası tam şey böyle. Çökek olduğu için. Ha bunun da ayrı bir şeyi var da.
Öyle abi.
Her şeyin ayrı bir şeyi var, güzelliği var. Ben de diyorum ki, ya daha gibi unutmadık ya, nereye geçecek ya?
<laughs>
Ya şimdi o hani gelirsin bir millet bahçesi falan yapırlar da.
Köyde bir nebze de olsun hava alırsan ha.
Ya gedirem bile bunu gibi böyle doğallığı yine hissedemiyorsun ya.
Yok doğrudur. <laughs>
Ya bu arazide o yani adam bir ekip mek var, baksana ot bile bir ekim oldu belli yani. Bir insan içine böyle bir bunu gibi şey yapmıyor ya.
Hitap etme.
Yok.
Bu inek davaktan bu sene tam ölümden döndü abi.
Doğrudur ya, ağır geçiyor ha hayvanlar.
Allah. Haydi haydi. Yaylaya geç kalacak haydi. Huh. Tempo tempo. Huh. Huh.
Çok dehşet bir yağmur gelir.
Çok yağmur gel. Şemsiyeyi bana bıraktı.
Geçseydi kapıda kalacak, anahtar yok.
Onu buna kadar gelir ya.
Gelir birazdan geçer geçer.
Yok yok. otuz yıldır ıslanmıyorum. Buna ıslanar.
Vallahi çok dehşet.
Sen Tayfur'u ara denen şemsiyeleri al gel yiyin.
Yağmur başladı. Fena yağmur geldi, yağmur yağacak. Oh! Oh! Hı! Ho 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 ho! Ho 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 ho! Ho! Babamın verdiği ağaca bak. Çürük. Vurdum, elimde kaldı. Geçen seneki yaylaya göç serüveninde yağmur falan yoktu. Gayet rüzgarlı bir hava. Serin bir havada gitmiştik. Bu yıl yağmura yakalandık. Ama sanırsam az durdu gibi. Yaylalar göründü. Yolu yarıladık. Bundan sonra bir şey kalmadı. Yaylanın otlak sınırları içerisine
Oho!
girdik. Hiç, hiç. Hiç. Hu. Çık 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 çık. Çık çık çık. Abi sen önde git. O maldan karışmasın. Oradan bu evlerin arkasına sürek.
Tarafa mı?
He, bundan bizim ev orada, bu yana doğru sürek.
Ha bu tarafa abi. Ha bu araya da girse dolar. Huh. He Numan Bey nasılsınız Numan Bey? <laughs>
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Gel buradan gidelim. Kolay gelsin Ece.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin adam.
Ha, kolay gelsin. Ha? Malın yarısı kayboldu. Üçte biri geldi malın. O da yeter.
Hoş bulduk yenge.
otuz, otuz sene sonra o da yeter da.
Eyvallah uğraştık. Zar zor geldik Zilfelem'den. <laughs>
Ay geldi mi?
otuz sene sonra ona
Getirebildik.
Soğan nasıl soğan?
da şükür edilmez hayret bir şey ya.
Amca, amca geldin mi?
Ha geldik.
Efendim nereden?
Oho! Hani?
Beni.
Ne gegesi he?
Sultan.
Gege nerede? Ana yormasın.
Orada bir tane sandalye var. Oradan git abin otursun. Dur ben onlarla. Gel can.
Oh.
Nasıl oraya?
Bunu da o çantanın üstüne
Nerede ki?
Gel bu hem bak beliye koy. Gel.
Ne yapıyorsunuz lan? Ne diyorsunuz?
Hoş geldin.
Merhaba abi, hoş bulduk. <laughs> Geldi
Hey yok.
Dedik yaman cücüğümüz çıkacak ama
çıktık vallahi.
Değil mi? Nasıl biz nasıl
Of.
size bir bağırır, şemsiye var mı?
korktuk?
Bunlar da hey.
Şemsiye eşidir mi?
Bizim şeyimize bak, bunlar da keyif.
Almadı ki.
Yağmaz dedik ki şey taşımayak dedik.
Ee, belli mi bu hava?
İşitmiyoruz ki sesten.
Ondan dedim hocam boş ver, otuz beş yıl sonra bir cücüğümüz çıksın, boş ver.
Evet, Tayfur da değil, değil gelip burada İstanbul'dan gitme yok.
Hayır telefon filan cebimde param var, hepsi isterse ya ondan dedim. <laughs> Yoksa şemsiye aramayacağım ben.
Az kirmi hali başımıza çektik tam.
Ondan alabilirim. Yok yok. Ya ben öyle bir ama kurbanım da.
Huh.
Gel gel. Gelsin gel.
Neye yandı bak.
Gelsin gel.
Millet Temmuz'da tatile gider, biz soba yakırız abi. <laughs> Vallahi.
Buranın güzelliği budur da.
Oo. <laughs> Eviniz çok modalıdı. Eviniz çok modalıdı.
He vallahi çok
Çok modalı, çok. Buraya en az üç gelin gelir.
He gelsin gelsin.
Şeyini aldım.
Ha.
Parkazını aldım köyden.
Ne?
Ben
Parkaz, parkaz.
O nedir?
belki yarın gelirim.
Vallahi.
He.
Bir kadın yekez var Fatih.
Belki yarın akşama doğru.
He, on iki yemek pişir.
Ne bu kadar?
Yükseldi ipi tam normal yani.
Karça. Şey nedir? Alamıyordum yoksa şeydi mi?
Bakırdı bakır.
Aferin ulan vallahi indi et pişirdim sana ulan.
<laughs>
O kadar oğlum. Öyle. Nasıl sıcaksın nasıl?
İrem Hanım, ne haber? Ne yapıyorsun? <laughs> Kim var burada? Kim var burada? Ay, ne içti?
Yalan şişti.
Niye? Arı mı vurdu? Ben dişim mi ağrıyor? <laughs> Tutmaya gittim Ayaz.
Aa, bunlar getirmiyor.
Oğlum niye gitmedin? Burada yapardık da.
Ben malı sürdüm. Yok, yer olmaz. Yarın getirelim.
Yaylaya gelirse getirin, tamam mı?
Nereden ben malı sürdüm?
Ah be, gördüm seni. Sen yaylaya mı geldin? <laughs> Ay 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 ay. Ne arıyorsun sen burada?
Burada değil.
Be.
Ben bunun içinde sürdüm. Baba. Yok.
Hani yokmuş.
Nerede bu ya?
Demek ki malın yanında. Neyse tamam, sonra gelir bakarız. Of. Bularım şimdi burada bir de. Ayrıca buraya indir aşağı. Buraya su gel, buraya indir.
Oğlum sen, ferman sen, ferman sen, ferman sen.
Ya böyle size. Fırtına esir daha.
Koyma koyma.
Hocam selamun aleyküm diyorum.
Sizi de çekeyim. Evet. Siz niye geç geldiniz böyle? Yolda mı kaldınız?
Değil mi? Ya öğretmenim. Dört, dört, dört beş kez yağmur yağdı.
Hı.
Gelemem. He.
Herkes yerli adı. Burada da ders işleyelim mi?
Yok. Ben de bekliyorum.
<laughs> Hı? <laughs>
Ben de buraya kuzum ya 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 ya.
Öyle değil mi?
Ya ya ya. Sizin ahırı okula çevirelim.
Ahırı okula çevireyim.
Buraya çatı yapalım ya.
He. Üstüne çatı yapalım. Korkma, korkma, korkma. Şşt, korkma. Şşt, korkma. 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 Ha, sakin ol. Tamam. Hadi gidin içeri, üşümeyin hadi.
Selam nereden buldun sen?
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Aynen be.
Ne yapsın?
Rüzgar ne haber? Gelem get ne o kamyon iki tekeri? Hay aradan yıl. Geçen seneki videoda da aynı şekil teker var idi, iki teker. Şimdi kaç taneydi?
He?
Üç tane mi?
Hayır üç tane.
<laughs>
Sen de geldin. Ay baba boş durma adayız.
He? Oh.
Öğretmenim size pat diye sesi duydunuz mu?
Ne oldu? Ne sesiydi?
Böyle bam diye ses.
Neyin sesiydi o?
Yıldırım sesi.
He, duyduk.
Ay baba o zaman bize o şeyi vereydin ya.
Siz bir çeksin mi?
Hı?
Hı?
Oradaki torbayı vereydin ya.
<laughs>
Ne? Vay bu.
Yardım edin ha. Köç indirin.
Ben Fatih. Sen çamur.
Ulan babi ben.
Poyraz şuradan dur bakayım. Şuradan parmağınla bas Poyraz. Dur yavaş bas. Bas şimdi. Oradan değil Poyraz. Bak bak nereden. Tam oradan al. Heh. Dur bekle öyle. Bakalım uçacak mı? Rüzgarda yok çay Poyraz.
Şu anda uçurtmayı uçuracağım.
Dur bakalım. Bir yerde bir anormallik var.
Büyük araba. Küçük araba.
Bırak.
Büyük.
Ha aha.
Oha! Oo! Hadi arkadaş.
Bozuluyor demek ki bak. Uçacak da bozuluyor dengesi.